İyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Sahura kaldırayım mı sizi?
Biz kalkarız anneciğim.
Eser, evde ağrı kesicimiz var mı?
Olacak bir yerde. Ne oldu, senin hiç başın ağrımazdı?
Eh, bu. Dedim ya, yediğim yemek dokundu diye.
Tamam, getiririm ben sana.
İyi sağ ol. Allah Allah. Ne oldu bana böyle?
İtiraf edecek misin?
Anlamadım. Neyi?
Sevgilim bir şey kafanı kurcalıyor. Annenle mi tartıştınız? Yoksa o densizlerden biri seni de mi rahatsız etti?
Hangi dans?
Boş ver. Neyin var onu söyle.
Öyle gerildim. Sen arkadaşlarımı sevmedin mi?
Dürüst mü olayım yoksa yapıcı mı cevap vereyim?
Yani boş boş konuşuyor hepsi tabii ama... ciddiye aldığını söylemeyeceksin değil mi?
Hayatım, eğer ciddiye alsaydın bu gece çok daha erken dağılırdı, emin ol.
Korkayım mı?
Cevap versen soruma.
Hiç öyle gerildim biraz.
Annenin alttan almasının başka bir sebebi var mı sence?
Yo yani klasik annem işte. Ne bileyim sağ solu belli olmuyor.
Tamam. Sakinleş biraz. Gel. Ben seni sakinleştirmenin güzel bir yolunu biliyorum. Bir şey mi oldu hayatım?
Kalkacaksın ya sahura. Kalkabilecek misin?
Kalkarım.
Uyanabilirsin yani. Benim uyanmam gerekiyor mu?
Sen bilirsin hayatım.
Ayıp olur ama değil mi uyanmazsam? Ama çok yoruldum, çok uykum var.
Anlaşıldı. Senin bugün şefkate ihtiyacın var. Peki gel. Gel uyuyalım o zaman, gel.